Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emrun kulluhu acebun. Hazreti İsa'nın durumu bütün hepsi aceptir. Yani e, insan hani adete aykırı olduğu için şaşıracağı bir durumdur. Ve emru seyyidina İsa kulluhu. Hazreti Efendimiz Hazreti İsa'nın durumu acebun kulluhu acebun. Bütün hepsi şaşırılacak bir durumdur. Çünkü vakat kânet viladetuhu, onun doğumu fi asrin, öyle bir asırdaydı ki belagat fihi Yunanu, belagat ulaşmıştı fihi o asırda Yunanu, Yunanların Yunanlılar ulaşmıştı. Evcuhen fil ulumil akliyeti ve riyadiyeti, matematik ve akli ilimlerde yani e, birçok vecihlere ulaşmıştıkları bir asırda olmuştu Hazreti İsa'nın doğumu. Ve kânet lit-tıbbi, ve öyle bir dönem ki kânet lit-tıbbi, tıbb için vardı. Devletun ve savletun. Devletun, savletun ikisi manası aynıdır. Yani güç. Tıbbın ciddi anlamda bir güce sahip olduğu bir dönemde Hazreti İsa e, doğumu öyle bir asırda gerçekleşmiş. Hudu'ul Yehudi lil esbabi zahireti. Yahudilerin zahiri sebeplere boyun eğmesi. Hudu'un boyun eğmesi el Yahudi Yahudilerin lil esbabi zahireti, zahiri sebeplere boyun eğmeleri. Ve khada'al Yehudu, Yahudiler boyun eğdiler. Zaten vehum onlar ümmetun bir ümmettir. Kethura fiha, onlarda çoktur. El enbiya'u, kendilerinde peygamberlerin çok olduğu bir ümmettirler Yahudiler. İşte o Yahudiler boyun eğdiler. Lil ulumi saideti <clears throat> fi asrihim, kendi dönemlerinde, kendi asırlarında hakim olan, saiden hakim olan ilimlere boyun eğdiler Yahudiler. Onlara, o ilimlere adeta yani tabiri caizse köle oldular. وَاشْتَهَرَ fihim, ve onların arasında meşhur oldu, şöhret kazandı. İnkârur ruhi ve mâ yettasilu biha. Ruh ve ruha bağlı olan şeyleri inkar etmek onların arasında şöhret kazandı. Çünkü onlar tamamen tabiatperest ve e, tamamen maddi e, maddi e, maddiye, maddiyat olan şeylere inanıyorlardı. Ve atadu, ve adet haline getirmişlerdi, gelenek e, edinmişlerdi. En yüfessiru, açıklamayı, kullema yaravnehu, bütün gördüklerini açıklamayı, tefsiran maddiyen, maddi bir tefsir olarak maddeye bağlı bir açıklama tarzında e, gördükleri her şeyi açıklamayı adet haline getirmişlerdi. Bütün gördükleri her şeyi maddeye bağlı olarak yorumluyorlardı onlar.
Fela vücude li şeyin indehum, onların yanında herhangi bir şey mevcut değildir. Ve la imkane li hadisin, onların da hiçbir hadis mümkün değil, yani oluşamaz. İlla bir sebebi vel illeti. Ancak bir sebep, bir gerekçesi olması lazım. Yani tamamen bir maddeye e, bağlatıyorlar bunu yani. <clears throat> فَكَانَتِ الْمُعْجِزَاتُ الَّتِي أَكْرَمَ اللّٰهُ بِهَا سَيِّدَنَا عِيسَى عِلَاجًا لِلْعَقْلِ الْمَادِيِّ الضَّيِّقِ وَحَاجَةِ الْعَصْرِ وَنِدَاءِ الزَّمَانِ. فَكَانَتِ الْمُعْجِزَاتُ mucizeler e, yani mucizeler idiler. Elleti o mucizeler ki ekramallahu Allah'ın ikram ettiği biha onları Allah'ın ikram ettiği o mucizeler Seyyidina İsa Allah'ın Efendimiz Hazreti İsa'ya ikram ettiği o mucizeler kânet ilacen ilaç idiler. Lil aklil maddi dayyiki dar ve maddeye bağlı olan akıl için o mucizeler ilaç idiler. Ve hacetil asri ve asrın ihtiyacına birer ilaç idiler o mucizeler. Ve nidâiz zamani ve zamanın çağrısına bir ilaçtılar o mucizeler. <clears throat> Evet. Ve em'anel yehudu fil vukufi inde'z-zahiri ve't-temessuki bil kuşuri dunel lubabi ve't-teşebbüsi bil mezahiri dunel hakikati. Ve em'ane yani ileri gittiler. El yehudu. Yahudiler ileriye gittiler. Hangi konuda ileri gittiler, aşırı gittiler? Fil vukufi durmada. İnde zahiri. Zahiri şeylerin yanında durmada aşırı gittiler, ileri gittiler. Yani maneviyat diye bunların yanında bir şey yok. Tamamen zahir, e, maddiyat, e, maddi, maddeye bağlı olmuşlar. Ve temessüki atıftır el vukufi. Yani sarılmak bil kuşuri yani her şeyin dış yüzeyine, e, dunel lübabi iç, iç e, yüzüne değil, iç yüzü olmaksızın her şeyin sadece dış yüzüne sarılmayı, sarılmak konusunda Yahudiler aşırıya gitmişlerdi, ileri gittiler. Bir de ve teşebbüsü, teşebbüs yani yine sarılmak bil mezahiri yani dış görünüşlere dunel hakikati olayın hakikatine iç yüzüne değil de her şeyin dış görünüşüne e, sarılmada aşırı gittiler, ileri gittiler. Ve galev <clears throat> ve galev ve Yahudiler galev yani aşırı gittiler. Fi takdisil unsuru ve demi kan ve unsuru e, mukaddes kılmada aşırı gittiler. Ve fi hubbil mali vel maddeti mal ve madde sevgisi konusunda orada da aşırıya gittiler. Çünkü Yahudilerde ciddi bir mal ve madde sevgisi vardı.
Venhemekû fil hayati inha, inhimaken zaiden. Venhemekû yani Yahudiler daldılar, fil hayati yaşama daldılar, hem de inhimaken zaiden, böyle fazladan e, bir şekilde daldılar yaşama. Ve kasat kulubuhum ve onların kalpleri e, katılaştı. Ve cefet tabaiyuhum ve onların tabiatları, karakterleri kabalaştı. Fela yerikkûne li'd-daifi o Yahudiler zayıf olanlara yumuşak davranmazlar. Ve la ya'tifûne yani acımazlar alel fakiri, fakire acımazlar Yahudiler. Ve yuamilûne ve muamele ederler. Men la yecri fi uruqihi eddemul İsrailiyyu yani e, damarlarında İsrail kanı akmayanlara muamele ederler. Muameletel hayvanati hayvan muamelesi yaparlar. Vel kilabi köpek muamelesi onlara yaparlar. Evet, ve yuamilune Yahudiler muamele ediyorlar. Men la yecri akmayan fi uruqi damarlarında akmayan eddemul İsrailiyyu damarlarında İsrail kanı akmayanlara muamele ediyorlar. Muameletel hayvanati vel kilabi hayvanlar ve köpekler e, e, muamelesi yapıyorlar. Evil cemadati veyahut cansız varlıklar muamelesi yapıyorlar Yahudiler. Elleti o cemadatlar ki la ruha fiha kendilerinde ruh olmayan cansız bir madde muamelesi yapıyorlar. Yani Yahudiler e, damarlarında İsrail kanı akmayanlara cansız, yani içinde ruh olmayan bir varlık muamelesi onlara yapıyorlar. Ve yahda'ûne ve bu Yahudiler boyun eğiyorlar. Lil akviyâil agniyâ güçlü olanlara, zengin olanlara boyun eğiyorlar. Demek ki Yahudilere galip gelmek için hem güçlü hem de zengin olmak gerekir. Ve yetecebberûne ve e, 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 zalimce davranırlar. Ala sigaril fukara küçük ve fakir olanlara zalimce davranırlar. Ve yaksûne indel kudreti güçleri e, e, güçlü olduklarında yaksûne yani e, çok kaba olurlar güçlü olduklarında. Ve yelinûne ve yumuşak olurlar indel aczi aciz olduklarında, yani zayıf olduklarında, güçsüz olduklarında hemen yumuşarlar.
Kad velledet fihim, kad velledet yani meydana getirmiş fihim Yahudilerde hayatü zulli vel ubudiyeti, onlardaki o zelillik, o kulluk hayatı, e, kölelik, ellet o kölelik hayatı ki aşuha hani yaşamışlardı fil hükmü Rumani, e, Roma e, hükmü altında yaşadıkları elleti dâme müddeten tavileten, hani o Roma hüküm altında yaşamışlardı, hani uzun bir süre devam eden fi Suriye, Suriye bir de o Filistin ve Filistin, Suriye ve Filistin'de uzun süre Roma hükmü altında kölelik hayatı ve zelil bir hayat yaşayan o Yahudiler, e, onlarda bu zelillik hayatı, bu kölelik hayatı onlarda meydana getirdi neyi? En nifaka, münafıklığı meydana getirdi. İki yüzlülüğü onlarda meydana getirdi. Bu en nifaka velledet için mef'ul bihtir. Vel hunu'a aynı mana yani zelillik, yani boyun eğmeyi onlarda meydana getirdi. Ve tahayyüle hilekarlığı ve dehâe sinsiliği ve lücûe sığınmayı ilel muamerati suikastliğe, fesada sığınmak, bir de ve sırriyeti, bir de gizli yani gizlenme onların e, sürüklemişti onlardaki o hayat. Evet. İstihfafun ve temerrudun. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.